Mesela benim benden adını çok duyduğunuz bir kadın var. Kim o? Geçen gün içinizden biriyle de konuştuk onun hakkında. O da alacağım dedi hatta sonra kitabı. Nurdan Gürbilek. Nurdan Gürbilek. Şahane. Yani süper. Ne, ne diyeyim ben diyecek bir şey bulamıyorum yani. Çok çok beğendiğim birisi. Ee, onun denemeleri. Bak şimdi indirdim şimdi. Onun için videoyu kapattım. Bakın mesela hepsini indirdim buraya. En son denemesi. Örme biçimleri. Kötü Çocuk Türk. Benden önce bir başkası. Yer değiştiren gölge. İkinci hayat. Bu e, son çıkan denemeden bir önceki çıkan. Kör ayna kayıp şarkı. Ev ödevi. Vitrinde yaşamak. Şimdi Sermin Hanım bunları okusanız ne dersiniz biliyor musunuz? Ya bunların hiçbiri deneme değil dersiniz. Hiçbiri. Neden? Çünkü ya burada yazar daha ciddi bir üsluba sahip, göndermeler yapıyor, dipnotlar vermiş, bilmem ne yapmış. Ee, bunlara bir deneme diyemem ben diyebilirsiniz. Oysa bunların hepsi deneme. Deneme ciddiyetsiz bir tür değil. Makaledeki gibi bir ciddiyeti var. Bundan asla şüphe edemeyiz. Ama ama okuduğumuzda yazarın bizi bas, baskılamaması, yazarın bize başka şekillerde de düşünülebileceğini göstermesi değil mi? Örneğin benim demin okuduğum denemede bu var. Başka şekillerde de düşünülebileceğini göstermesi e, o yazının o yazının e, bir makale olmadığını, bir tezi, bir tezi öyle ölümüne savunmadığını, sadece o tezle ilgili, o tezle ilgili yazarın kendi düşüncelerini aktarmak istediğini gösterir. Mesela Umberto Eco'nun Anlatı Ormanı'nda Altı Gezinti. Bu deneme. E bunu okuduğunuzda diyeceksiniz ya hocam bu ne denemesi bu? Şey gibi biraz ya. Burada göndermeler var, dipnotlar falan var. Bu biraz şeye benziyor ya, makalelere benziyor diyeceksiniz. Karıştırabilirsiniz. Edebi olanları, hani bu demin anılar, sevgi falan filan gibi olanları demiyorum. Bu edebi denemeleri, eleştirel denemeleri ister istemez ne yaparsınız? Şeyle karıştırabilirsiniz. Neydi onun adı? Ee, makaleyle karıştırabilirsiniz. Şimdi Kadir Bey ile başlayalım bakalım. Nerede ekran paylaşımı?
Evet. Kadir Bey burada mı? Burada değil mi? Evet, burada burada.
Evet, buradayım hocam. Buradayım.
Evet. İki tane e, kısa deneme gönderdi bize Kadir Bey. Sizinle birlikte okuyalım. İnsanlık aldığı kararların yanlış sonuçlarını sonuçlarını üzerine atacak bir suçlu mutlaka bulmuştur. Buna kimileri e, Prometheus der. Prometheus beni kandırdı demiş. Kimileri şeytan beni kandırdı. Bence, şunu kapatayım ya arkadaşlar. Bence bunun en temel psikolojik sebebi yaptım çünkü canım öyle istedi cümlesini kuramamak. Zira arkasına arkasına saklanabileceğimiz bir sebep yoksa hayatta tek başımıza kalırız. Kim bilir, belki de sırf bu yüzden dinler vardır. Kader, şeytan ve tüm bunlardan kaçmak ve sığınacak akıl almaz bir liman Tanrı. Evet, bir deneme. Evet, çok serbest, rahat. Böyle şıkır şıkır okunuyor. Hiç yormuyor insanı. Yor, yoruldu mu? Hiç yorulmadım okurken. Ama işte daha farklı bir tür okusak muhtemelen daha çok yoruluyoruz. Mesuliyetini taşıyabileceğin fikrin adamı ol. Bu kime ait bir cümle bu? Var mı? Birisine ait miydi bu?
Hocam Ahmet Hamdi Tanpınar'ın o ya.
Ya bak işte adamımı hatırlattınız bana ya. <laughs> İnsan hayatında bir kere vazgeçmeyi bir imkan, bir çare olarak görmeye başladı mı ardı arkası kesilmiyor. Artık her sıkıştığında sahip olduğu bir şeyden vazgeçebiliyor. Bu önce eşya ile başlıyor. Sonra e, bu durum ruhi hayatımıza aksediyor. Sahip olmamız, e, sahip olmanın getirdiği sorumlulukları yerine getiremeyen veya getirmek istemeyen kişi tıpkı bir eşyayı bırakır gibi sevdiklerini de bırakabiliyor. Ne garip değil mi? Kendini, kendisini eşya ile var edebilen insanlık çok güzel. Ondan vazgeçtiğinde de yok. Vallahi çok beğendim. Maşallah. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Modern dünya eşya ile insanın bütünleştiği bir yer. Kendisini tanrılaştıran her şeyi iradesiyle düzeltebileceğini düşünen insanlığın mahkemelerinde bile adalet mülkün temelidir yazıyor. Yani bu yani bu insanlık kendini ancak eşya ile var edebiliyor. Aa, güzel bir bakış. Bakın şu bakış açısının eşya ile ilişkisini e, kurmak harika. İşte bu acziyetimiz yüzünden satıta kalıyoruz. Tanpınar gibi, sanki içinize Tanpınar kaçmış burada da. <laughs> Beşerin ruhunu anlamaya çalışmıyor. Onu da tüketebilir bir nesne olarak görüyor. Mamafih, vay. <laughs> Eski kelimeler ne güzel. Tüm bu düzen içerisinde sevgimiz dahi Bir tüketim etkinliğinden öteye geçemiyor. Hani diyor ya şair, sen elmayı seviyorsun diye elma seni sevmek zorunda mı diye. İşte biz o aşkı istemiyoruz. Biz illa karşılaştı, karşılığı olan aşkı istiyoruz. Zira eğer sevdiğine sahip değilsen, yani o sevgiyi tüketemiyorsan bir anlamı olmuyor. Belki de bu yüzdendir modern sevgilerin çabuk bitişi ya da gerçek bir sevgiyi bulamayışımız. Özetle en keskin egolarımızı aşıp beşerin ruhunu anla, anlamaya çalıştığımız zaman gerçek sevgi, pardon ekranlar çıktı, sevgiyi buluruz. Çok güzel. Tebrik ederim. Aa, buraya deneme ödevi diye de kalmış. Burada silelim bunu. Ödev gibi şey olmasın, anlaşılmasın. Ee, Tanpınar'ın Yaşadığım Gibi denemelerinin toplandığı şeydir arkadaşlar. Çok güzel. Onu tavsiye ederim. Çok zaten Tanpınar e, makaleleri, denemeleri arasında böyle birbirine benzerlikler görürsünüz zaten. Yani makaleler kitabında da böyle denemeyi andıran yazıları var. O deneme kitabında da muhtemelen makaleye andıran yazıları da çıkacak karşınıza. Ee, onu tavsiye ederim. Hemen söylemiş olayım. Değişik gerçekleri, değişik anlatım biçimleri şeyde var bu. Ee, roman üzerine düşünceler kitabında var değil mi Bahar Hanım? Oradaydı bu sanki. Epigraf. Roman öldü. Tanpınar şiir öldü. O zamanlar böyle bir tartışma varmış. Ee, onu tartışıyor. Şiir öldü mü ölmedi mi? Bu meseleyi ele alıyor. Roman öldü. Anlatacaklar tükendi. Sanki her şey söylendi bitti. Yani bir söz söylemek o kadar, yeni bir söz söylemek o kadar zor ki eski okur, eski metin. Ezber bilgilerle büyüyen bir, bir nesiliz biz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Edebi metinlerden, edebi metinler dendenlerden oluşuyor. Ben farklı ve yeni bir şey yazmak istiyorum. Bir şeyler yazmak istiyorum. Bakın, roman sanatı kurgudur, yalandır ve şekilcilikten ibarettir. Bense gerçekleri yazmak istiyorum. Diyeceksiniz ki hiper gerçeklik var. Ben kaybedilen gerçeğin yerini almış işaretlerden söz etmiyorum. Mutlak düzeydeki hakikiyetten söz ediyorum. Bir arayış içindeyim. Evet, yeni bir dil arıyorum. Öyle bir dil ki canlı cansız hiçbir şeyi dışarıda bırakmasın. Kelimelerim her sesin sesi olsun. Bir kuşun cikciklemesinden öte kağıtların hışırtılarını, klavyelerin tuşa basıldıkça çıkardıkları metalik sesi, kurşun kalemin kurşunu beyaz kağıda yazdıkça kömür kokan bir dil bulmalıyım. Yazdıklarım yüreklere dokunmalı. Her okuyan sadece beni değil, satır aralarında kendini bulabilmeli. İşte bu, bu benim, bu benim dün, dünyam dedirtebilmeliyim okuyucuya.
Ee, anlamaya çalışın ne olur? Şöhret peşinde koşmuyorum. Şimdi karanlık kuyularım beni sula, e, serin sulara çekerek ferahlatmaya çalışıyorum yüreğimi. Lucifer mi dediniz? Şeytan yani. Evet, onu dahi kapsamalıyım. Korkunç biliyorum ama şeytanı biraz... Bu e, şey e, Bahar Hanım biraz böyle şey de var. Sohbet havası da değil mi? Sohbet havası da var sanki burada. Değil mi? E, onu da seziyorum yani burada. Hani biraz denemenin dışına da çıkıyoruz sanki burada. Okurla sohbet eder gibi davranıyormuşuz gibi geldi bana. Elinize sağlık arkadaşlar. Şimdi e, bir dakika şeye geçelim. Zeynep Hanım'ınkine geçelim. Hemen yansıtacağım. Evet. Dilimin ucunda bir şey var. Ama hiçbir şey, hiçbir kelimeyi kuşanmadı henüz. Varlık bulursa her şey gibi solup gitmekten çekiniyor olmalı. Ne garip. Her şeyi öğüten yegane değirmen zamandır oysa. Belki aborjinler gibi bir süre köklenip ruhumun bedenime yetişmesini beklemeliyim. Ya da gözlerimin gözlerimin karanlığa alışmasını. Aşk olmadığının kanıtlarını boğulduğum histen azat edilmiş olmanın dayanılmaz hafifliğini yaşıyorum şu an. Seninle ilgili her şey kifayetsiz bırakıyor kelimeleri. Oysa ait olmak isteriz hepimiz. Adının önüne iliştirdiğim sıfatlarda bile haddimi aşmak çekincesiyle kıvranmak. Ne zor ve ne muhteşem hayat. Bu ılık yağmur altında hissizleştiğim küçük anıları kutluyorum. Duyguların arafında, sessizliğimin gri koridorlarında başka bir beni arıyorum tekinsiz boyutların peşi sıra. Arkadaşlar bakın şöyle e, devrik cümleler kurun. Bu şeyi neydi onun adı? E, de, denemeyi olan şeylerden biri de bu devrik cümlelerdir. Yüklem sonda olmasın. Her zaman değil tabii. Bütün bir paragrafta değil. Ama işte beş cümle varsa ikisinde üçünde yüklem sonda olmasın. Artık karanlığı da seviyorum. Omzuma alıp kış soğuğuna sürüklendiğim gün atkı gibi kuşatıyor beni. Saklandığım köşeler huzurlu, sığındığım karanlıklar ıssız. Ah ne kadar çok ihtiyacım var yalnızlığıma. Teşekkürler. Gayet güzel. Arkadaşlar çok güzel yazmışsınız. Hepinizin eline sağlık. Çok beğendim. Tebrik ederim. Daha iyilerinde e, ileride böyle e, kitaplarda, ne bileyim gazetelerde, ne, işte edebiyat dergilerinde görmek isteriz. Evet, şimdi konuyla ilgili konuşalım. Soru sorun. Varsa soru tabii yani. Ne bileyim işte katkılarınız varsa.
Benim kanımca hocam insan denemeyi bir e, öğretici veyahut da çok beğendiği bir yazarın metnini okuduktan sonra kendisine yaptığı çıkarımlarla veyahut da gündelik yaşamda işte böyle karşılaştığı bir olay onu çok etkilediğinde böyle günlük yazar gibi yazıyor. Ben öyle algılıyorum en azından. Bilmiyorum, yanlış mı bir çıkarım yapıyorum?
Ya mesela mesela e, olabilir tabii. Yani günlük yazar gibi de olabiliyor. Yani bir günlüğü deneme gibi e, deneme tonunda yazma ama ona günlük diyoruz. Yani oraya tarihi falan attıysak eğer ona günlük diyoruz.
Evet.
Üslup denemeye şeye benziyor aslında. Mesela Nurullah Ataç'ın günlüklerine bakın. Kısa kısadır. Böyle deneme havasındadır. Ama tabii biz ona günlük diyoruz. Günü gününe ya da iki üç günde bir yazıldığı için. Ee, yani bazen böyle türler arasında geçişkenlik vardır. Birini diğerinden ayırt etmek bazen zorlaşabilir. Ee, işte demin Sermin Hanım'ın şey yaptığı gibi, e, söylediği gibi olabiliyor tabii böyle şeyler. Ama denemenin kendine has, ustaların yazdığı denemelerin özellikle kendine has bir şeyi var. Formu var. Formu var ama biz başka başka yazılarda, metinlerde bunu kor-, şey yapabiliriz. Mesela işte örme biçimleri. Alın mesela şuradan bir parça okuyayım. Virginia Woolf'un kendine ait bir odası, odanın ortalarına doğru Charlotte Brontë burukluğundan söz ettiği bir bölüm var. Jane Eyre'nin öyküsünü anlatırken sanki birden kendi eve kapatılmışlığını hatırlamış, dünyayı özgürce gezmek varken bir papaz evinde çorap yamamaya zorlandığını düşünmüş, öyküyü bir kenara bırakıp bir hak mücadelesine girişmiştir Brontë. Romanın orta yerinde beliren bu yersiz aranın hikayenin tam geliş, e, genişleyecekken aniden büzüşmesinin yazarın kişileri yerine yazarda, yazarken birden kendisi üzerine konuşmaya başlamasının yazar dürüstlüğü denen şeyi zedelediğini söyler Woolf. Öykü yolundan sapmış, büyük yazı yeteneğine rağmen tökezleyip düşünmüştür Jane Eyre'nin yazarı. Bir fikir var canım ortada, değil mi? Bir fikri anlatıyor. Ama bu fikir, bu fikir zorluyor mu insanı? İnsanı mecbur ediyor mu? Hayır, mecbur etmiyor. Değil mi? Hatırlayacaksınız. Bak bir açtım, burası geldi. Mihail Bahtin romanın çok sesli, demek gürültülü, dünyasının içinde yaşanan, dünyayı bir doğal ortam gibi değil, dünyalardan bir dünya olarak görenin dünyası olduğunu söylemişti. Şehirden uzakta yaşayan sarsılmaz bir gündelik dünyaya gömülmüş bir köylünün bir dile başka bir dilin gözünden bakmadığını söylüyordu. Romanın dünyası bir dile bir başka dilin gözünden bakan demek bu iki dili birbirine kırdırmadan aynı yerde barındırabilenin dünyasıdır. Şimdi bunu okuduğunuzda, bunu okuduğunuzda diyeceksiniz ya hocam bu, bu da biraz şey yani ciddi bir hava seziliyor burada diyeceksiniz. Demin söylediğim gibi. E yani edebi denemeler böyledir arkadaşlar. Edebi denemelerde o ciddiyeti bulmanız mümkün. Nurdan Gürbilek'i edebi deneme yazmak isteyen arkadaşlar Alsın arkadaşlar. İşte de, benim almadığım kitabı var mı diye bakacaktım geçenlerde. Unuttum. Ee, belki almadığım bir tane kitabı olabilir ya da iki tane kitabı. Ee, onu okuyun yani. Çok şey kazandırır. Nurdan Gürbilek. Evet. Sizleri dinliyorum. Sanırım yok. Tamam. Ee, deneme böyle bir şey arkadaşlar. Teşekkür ederim herkese. Gayet güzeldi. Ee, umarım faydalı olmuştur. Umarım deneme yazmak isteyenler bu şeyden sonra, dersten sonra hakikaten bu bana göre ben deneme yazmalıyım. Ee, romanların, öykülerin dışında değil mi? Bir de bu türde kendimi göstermeliyim der inşallah.
Hocam yarışmalar da oluyor. Deneme yarışmaları oluyor.
Tabii deneme yarışmaları var tabii. Onlara da katılabilirsiniz. Ee, öyle güzel şeyler var. Katılmak lazım. Yani arkadaşlar e, bakarsınız hiç belli olmaz yani. Jüri şey yapar. Ee, Seçil Hanım ne demiş? Bir şey demiş.
Ben anladım.
Evet.
Deneme yazmaya çok hevesliyim. Evet.
Evet. O zaman
Felsefi de mesela.
evet mesela değil mi? Ee, ya felsefi deneme yazmak biraz zor, çileli bir iş. Biraz değil mi? Felsefede bayağı bir bilmek gerekiyor. Örneğin bir meseleyi anlatırken başka felsefeciler ona ne, onun hakkında ne demiş? Çünkü ben görüyorum. Adam kendi düşüncelerini anlatmadan önce ne yapıyor biliyor musunuz? O konu hakkında daha önce başkalarının ne dediğini birer ikişer cümleyle özetliyor. Sonra onların düşüncelerin üzerine kendi düşüncelerini anlatmaya başlıyor. E şimdi o zaman oho oturup felsefe okumak <laughs> lazım.
Evet.
O biraz zor olur şimdiden sonra. Yani benim için zor olur en azından. Ee, ama bizim için biraz söz konusu olan edebiyat tabii. Biz edebiyat üzerine yazabiliriz. Edebi tenkitler yazabiliriz.
Şey
Buyurun.
hocam, Ferit Edgü hakkında ne diyorsunuz? Böyle şey e, on, Ferit Edgü.
Ne hakkında? Ha, Ferit Edgü.
Ferit Edgü.
Evet.
E, sanki e, manzum öykü tarzında a- denemeyi bile böyle şiir gibi yazıyor ve yani çok anlaşılır, çok böyle tarzı çok farklı diğer denemelerden.
Ya bütün, bütün, bütün kitaplarını okumadım Ferit Edgü'nün. Okuduğum kitaplarından yola çıkarak diyebilirim ki hakikaten romanları bile deneme gibi. Değil mi? Romanları bile deneme gibi.
Evet, öykülere.
O bir tarz olmuş ona, yapışmış. Yapışmış, öyküleri öyle. Yapışmış üzerine. Ee, gerçekten de öyle bir üslup geliştirmiş. Ama o, onlar öykü ya da roman. Fakat orada bir deneme şeyini seziyorsunuz. Ee, yani Denilebilecek ne var? Öyle bir tarz geliştirmiş. Bilemiyorum.
Ben onu Milan Kundera'da görmüştüm hocam.
Evet.
Özellikle Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği'nde.
Evet mesela.
Bir kitap boyunca sürekli deneme yazıları var içerisinde. Onu görebiliyorum yani. Bütün bölümlerde geri, her bir bölümde farklı bir denemenin üzerinden bir fikir geliştirerek o bölümü yazmış. Onu ben Milan Kundera'da.
Ve insanı romanı romandan soğutuyor ondan sonra. Biraz rahatsız ediyor değil mi? Biraz böyle maalesef okuyorsunuz.
Evet, evet yani kopuyor o hikaye kopuyor orada. Evet yani. Camus'de de var o mesela.
Onu hissettim okurken.
Bazı yerler, bazı kitaplarında Camus'un de yaptığı şeydir bu.
Evet. Evet. Daha az. Albert Camus'da daha az. Ama var olmanın dayanılmaz hafifliği yani insanı boğuyor yani.
Heh, evet.
İnsanı boğuyor. Biraz sabırlı olmak lazım herhalde. Bunu sonuna kadar okuyabilmek için.
<laughs> Evet.
İşin açıkçası ben boğulmuştum. <laughs>
<laughs>
Ben boğulmuştum. Ee, deneme böyle bir tür arkadaşlar. Başka sorusu olan var mı? Hatice Hanım bir şey söyleyecek herhalde.
E, hocam a- kamudan bahsederken onun e, o, boğulmuştum diyorsunuz zaten o hissi vermek istiyor.
Yok ben e, var olmanın dayanılmaz hafifliğini okurken boğulmuşum. Camus'u okurken zevkten zevke gidiyorum ya. Uçuyorum ya. Albert Camus e, değil. Var olmanın, Milan Kundera'nın var olmanın dayanılmaz hafifliği boğmuştu beni.
Evet.
Yani gerçekten biraz sabır istiyor. Ee, şeyi kopuyorsunuz, yakalamaya çalışıyorsunuz. Öyküyü bilmem ne bilmem ne. Ama Albert Camus öyle değil canım. Albert Camus ufuk açıyor. O bambaşka. Yok herhalde başka bir soru. Varsa sorun arkadaşlar. Süremiz var. Veya bir şeyler söyleyin. Yok demek. O halde şeyi bitirebiliriz. Çalışmamızı bitirebiliriz. Ee, teşekkür ederim katıldığınız için. Sizinle her zamanki gibi daha güzel oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hı hı.
İyi geceler diliyorum herkese. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sevgiler, saygılar.
Sağ
Rica ederim.
Sağ olun hocam.
olun. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
Rica ederim. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.